Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi, kuşaklar arası etkileşimi güçlendirmeyi amaçlayan anlamlı bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Bir sofrada iki nesil, aile kavramının güçlendirilmesinde gastronomi yoluyla kuşaklar arası etkileşim başlıklı BAP projesi kapsamında otel, lokanta ve ikram hizmetleri bölümü ile aşçılık programı öğrencileri Bor Huzur Evi'nden gelen misafirlerle bir araya gelerek yöresel lezzetler hazırladı. Etkinliğe katılan Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Uslu, projenin hem toplumsal katkı hem de eğitim açısından büyük önem taşıdığını vurguladı.
Bugün Bor'daki huzur evimizde bulunan 10 tane değerli büyüğümüzle beraber aşçılık mutfağımızda çok güzel yöresel yemekler yaptık. Bu bağlamda kuşakların birleştirilmesi şeklinde hem öğrencilerimiz hem hocalarımızla beraber çok keyifli zaman harcadılar. Biz de çok mutlu olduk.
Projenin yürütücüsü Otel, Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölüm Başkanı Doçent Doktor Ebru Kemer ise etkinliğin amacını şu sözlerle anlattı.
Bugün burada buluşmamızın amacı aslında bir BAP projesi kapsamında gastronomi yoluyla kuşaklar arası etkileşim, aile kavramının güçlendirilmesi başlıklı bir BAP projemizin gerçekleştirmek için bir araya geldik. Bu kapsamda misafir olarak da Bor Huzur Evi'nden 10 tane misafirimiz vardı. Onlarla birlikte bizim öğrencilerimiz birlikte Niğde'ye özgü yöresel yemekleri yaptılar ve bununla birlikte bize sundular ve beraber yemek yedik. Bu şekilde de bu etkileşimden çok olumlu geri dönüşler ve sonuçlar elde ettik.
Düzenlenen etkinlikte hem öğrenciler hem de huzurevi sakinleri kuşaklar arası bağların güçlendirilmesine katkı sundu.